Merhabalar değerli dostlar. Bayağı bulutlu, kasvetli bir hava var. Sıkıcı, boğucu sıkıntılardan kurtarmak için kendimizi Chess.com'a girdik. 10 dakikalık bir oyun atalım dedik. Beyazlar bizde, bakalım. Hava boğucu, rakibi boğacak mıyız? Rakip mi bizi boğacak? İskandinav'la başladı. Evet, bu var, bu var, bu A5 var, D6, vezir D8. Rakip enteresan oynuyor. Peki. Farklı oynayalım. Ha, buradan basarım hocam diyor. Peki o zaman şunu oynayalım. Rakip teorik oynamaya çalışıyor. Biz de o zaman fazla üzerine gitmeyelim. Rakımızı atalım. Atla buradan dirtikleme dedi. Peki. Değerli dostlar, ne yapalım? Şuradan karar verdirten hamle yapsak uzun vadede bizi oradan sıkıntıya sokabilir. Burada bakalım, doğru yani teorik hamleler çok fazla oynamak istemiyorum biraz. Biraz karıştırayım değerli dostlar. Şöyle bir şey yapayım, bakayım ne yapacak. Yani şu film baskısından kurtulalım. O rakibimiz güzel oynuyor. Alırsan diyor hocam diyor, mat için diyor çırpınırsın diyor. Çırpınırdı Karadeniz diyor. Sürsek ya sürelim değerli dostlar ya. Öyle bir sıkıntıya girmeyelim. Tamam. Bir daha sürelim. Öyle gereksiz H dikeyini açtırıp değerli dostlar, H dikeyini açtırıp sıkıntıya girmeyelim. Ver diyelim. Oo, F dikeyini açtık. Perfect merkezi yakaladık. İskandinav'da rakibimiz dikkatli oynuyor ama bakalım yani şu fil F4'ümüz de var. Vezir düşmesin oralarda. Aa, veziri düşürmek için bir numara yapayım arkadaşlar. Bakalım görecek mi ya? Önce şuradan bir tedbir. Aa yok, kaçıyor ya adam. Adam kaçıyor ya. Peki gene de ver diyelim. Gene de ver. Şuraya mı gelecek? Evet. Şuradan bir piyade versek, dalsak, iki piyade alsa. Dalai Lama.
Şunu istiyor. Buna bir daha basacak. Nasıl tutacağız? Burada arkadaşlar, arkadaşa bir piyade versek, kırsak. Adam bunu alıyor. Bir daha ver diyoruz. Bunu da alıyor. Bunu da alsın. Biz şuradan inince bir şey oluyor mu? Biz inince bir şey. Şuradan gelsek sürecek. Ha. Belki gereksiz riske girmeyelim değerli dostlar. Şöyle yapalım. Tamam, 2 ile basıyorsun kardeş. 2 ile basıyorsun. 2 ile tutsak. Riske girmesek. Riske girmeyelim. Yani buradan bir şeyler verip hücum vardı da. Ha, yanlış oynamışız değerli dostlar yani. Evet evet, şöyle gelsek daha iyiymiş. Şöyle. Evet, buradan bir kalite versek çocuğa. Oo, bunu istiyor. Oy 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 kardeş, sen ne yapıyorsun ya? Sürerim. Sürerim defteri, dürerim artık burada. Defteri düremem mi? Neyle kırsam? Şunla mı kırsam? Bununla mı kırsam? Şunla kırayım. Ver bakayım fili kardeş ya. Sen ne yaptın öyle ya? Bu ne biçim İskandinav? Buna vuracak. Vurunca atla vuracak. Vurunca atla vururum hocam diyor. Tamam, vezir ver desek. Vezir ver desek buraya mı ineceğim? Peki şuradan atı açmaza alsak. Önce ata vursak. Sen de kaleyle vurursun. Bir takım numaralar. Vallahi enteresan, kırsak atla kırıyor. Ver desek kırınca kırıyoruz. Evet, evet, evet. Peki ata patlatsak. Buna da vurur, buna da vurur. Peki değerli dostlar, şöyle oynayalım. Burası kaos. Güzel hesaplar olabilirdi. Vay, rakibimiz ne yapıyorsun sen öyle ya? Ver bakayım. Vezirin dalaylaması var mı ona bir bakıyorum arkadaşlar öyle. Ezbere oynamıyorum. Güzel, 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 güzel. Bir piyon yürütsek başımıza şu çaprazdan bir şey gelir mi? Bir yiğit piyon yürütse gör başına neler gelir. Parti biter mi yoksa?
O mu bizi bitirir? Aa, kırdık kırdık. Atı açıyor. Ata buna vuruyor. Of of of. Of of of. Vur gitsin ya. Değerli dostlar, burada vurmazsak nerede vuracağız? Tempolu vezir temposu kırarsa fil temposu. Buradan. Ama abicim sen alet verdin ya. Alet verdin bize. Ben seni burada bitirmem mi? Bitiririm herhalde. Kırsam buraya mı gelecek? Aa, bir dakika, bitiremeyebilirim de arkadaşlar. Rakip enteresan. Şuradan bir dürtüklesem yani şimdi ben bunu kırınca kırmıyor ki adam. Buraya geliyor. Ver bunu diyor. Ver bunu bir daha diyor. Öyle değil mi? O yüzden önce ara hamle yapalım şu vezir C3 giriş. Aa, şimdi de direkt şeyi istedi. Atı istedi. Gene aynı numaram oluyor. Kırıyoruz. Aman kır gitsin ya. Kır gitsin değerli dostlar. O da bir at alsın. O da bir at aldı. Başka bir şey alıyor mu? O da bir at aldı. Başka bir şey almıyorsa şu kaleyi de alsın değerli dostlar ya. Başka bir şey almıyorsan kaleyi de al diyelim. Kaleyi de alırsa vezirle alıyoruz. Fil de 4. Evet, vezirle alıyoruz. Fil de 4. Mata çare bul diyoruz. Doğru mu ediyoruz? Yani şu hamleye güvendik, verdik taşı ama. Evet, ver kardeş. Ver aslan parçasını. Şuradan G7'den matı. Bütün taşları verdik ama mat ediyor. Aa, adam vezir veriyor. Ayıptır ya. O kadar kombinasyon çektik. Ayıptır kardeşim senin yaptığın. Hiç delikanlılığa sığmıyor. Blokeyi kıralım mı? Yok. Basit oynayalım. Buradan gerisini tek tek oynayalım değerli dostlar. Şöyle tutacağız ve basitçe kazanacağız.
Basitçe kazanacağız derken nasıl yani? Peki şuradan gidelim. Şahımızla da tutacağız. Şah ile de tutalım. Şah ile tutmak için 3 gün uğraşacağız. Şimdi adam kastıkça kasacak, bloke etti ya. Ne yapıyorsun kardeş ya? Peki. Önce buraya şahı gidiyoruz arkadaşlar şöyle. Şöyle şöyle mi gitsek? Ne yapsak? Adam bunu terk etmez, uğraştırır. Adam bunu terk etmez, uğraştırır. Şah mı desek? Şurayı bir durduralım değerli dostlar. Şuradan şişe gelsek de gene kazanırız yani. Bunu artık nasıl kazanacağız? Olmaz. Şimdi olur. Gene vaktimiz az. Bugün gene yavaş oynadığımız günlerden biri olacak arkadaşlar. Efendim. Oradan mı süreceksin sen bize ya? Sen bize oradan mı süreceksin ya? Rakibe bir tuzak kursam değerli dostlar. Oradan şah diyor. Şuradan yapayım tuzağı. Şunu süreceğim, mat isteyeceğim. Bakalım ne yapacak. Evet, bakalım sana bir piyade vereyim, mat isteyeyim. Matı nereden tutacağım? Buradan tutuyorum da kale veriyorum. Evet, güzel oyundu. Hemen bakalım değerli dostlar. Kaostan beslendik. Buralar tabii bembeyaz olmuş. Yani ibre bembeyaz. İbrenin siyah olduğu bir yer arıyoruz. Aa, evet. Burada da parti bitti diyor. Benim fedayı beğenmiş. Hadi burada feda yok ya. Burada feda. Burada parti bitti diyor değerli dostlar. Burada parti bitmiş. Rakip ekstra çırpınmış. Burada oyunu bırakabilirmiş yani. Bizi gereksiz uğraştırmış. Peki. Evet. Burada da kazanç diyor. Burada da kazanç. Burada da kazanç. Evet, evet, evet. Burada, evet. Burada bir dakika. Burada da kazanç arkadaşlar. Kazanç olmadığımız bir bölge arıyoruz ama. Burada da iyisin diyor. Aa, burada diyor 0-5 diyor. Burada diyor rakip doğru oynarsa kurtarır diyor da burada rakip nasıl doğru oynayacak? Ben de oynayamam ki. Yani siyah olsam ben terk ederim burada da burada <laughs> eşit diyor ya.